Merhaba, sonunda bir dizi önerileri videosu ile karşınızdayım. Bu videoyu uzun süredir yapmak istiyorum ama bir türlü bilmiyorum niye yapamadım. Ama sonunda buradayım. Sanırım üst katta ya da alt katta böyle bir çekiçle bir şey yapılıyor. Umarım ses gelmiyordur. Geliyorsa da lütfen kusura bakmayın. Ama uygun zaman bulmak gerçekten çok zor. Ve sürekli erteleye erteleye de bu benim kafamda böyle bir yük haline geliyor. O yüzden bu videoyu bugün yapmak istedim. Evet, şimdi son zamanlarda izlediğim, bazıları muhtemelen çok iyi bildiğiniz, bazıları belki bilmediğiniz ama çoğu eminim ki duyduğunuz diziler. Bunlarla ilgili biraz kendi fikirlerimden bahsedeceğim. Hem de aranızda izlemeyi düşünüp çok böyle kararsız kalanlar varsa onlar için de öneri niteliğinde bir video olmuş olur. Evet, ilk dizimizle başlayalım. İlk dizimiz bu yaz izlediğim ve benim gerçekten çok sevdiğim Euphoria. Euphoria HBO dizisi ve BluTV'de bulunabiliyor şu an. Dizinin yaratıcısı Sam Levinson, Zendaya ve Hunter Schafer gibi bilinen isimler de başrolünde dizinin. Dizi aslında genel olarak bir gençlik dizisi ama bu Z jenerasyonunun gençlik dizileri bana biraz karanlık geliyor. Bu dizi de kesinlikle karanlık bir dizi. Yani bizim zamanımızdaki o Gossip Girl'ler gibi bir gençlik dizisi değil. Gerçekten durduğu yer de biraz farklı ama genel olarak lisede bir grup gencin kendini bulma, bir kimlik bulma ve kendileriyle savaşması olarak nitelendirebiliriz diziyi. Konusuna genel olarak bahsedecek olursam Zendaya'yı oynayan Rue uyuşturucu bağımlısı bir genç kız ve bu bağımlılığından kurtulma değil aslında tam olarak, yani ilk başta izlediğimizde gayet o bağımlılığıyla barışık bir karakter izliyoruz. Ama bir yandan da ailesini üzmek istemeyen, ailesine bağlı ve ailesi onun bağımlılığı yüzünden acı çekiyor. Bunu da net bir şekilde görüyoruz. Ama dizinin devamında hani gerçekten bir karakter dönüşüm hikayesi olarak da izlenebiliyor. Ama bence diziyi güçlü yapan en önemli şey yan karakterlerin güçlülüğü. Yani şöyle, her bölüm bir yan karakterin hayatını böyle bir özetliyor bize bölümün başında. Ve sonra da normal günümüze geri dönüyoruz. Ama o karakterin hayatın özetlendiği kısımlarda o karakterlere iyice yaklaşmış oluyoruz. Bu birçok kişi için kolaycılık olarak görülebilir hikaye anlatımı açısından. Ama bence dizi hem sinematografi olarak hem de müzikler olarak yani o çektiği sahneleri çok çok başarılı bir şekilde yapıyor ve iyi ki o sahneleri izlemişiz diyorum. Yani benim dizideki en sevdiğim yerler oldu resmen. Aynı zamanda da bence dizinin hani bağımlılık dediğim şeyin ne olduğuna dair de güzel belli soruları var ve bunu bence çok iyi bir şekilde işliyor. Dizi o karakterleri işlerken Tüm yan karakterleri o büyümenin karanlık dünyası dediğim şeyin içinde aslında her bireyin ne kadar kendiyle nasıl bir savaş içinde olduğunu çok güzel bir şekilde gösteriyor. Dizinin ama en beğendiğim şeyi kesinlikle sinematografisi. Gerçekten bazı sahneler o kadar etkileyici ki böyle hikayeden kopup sadece o ana bakıyorsunuz. Böyle odanıza asmak istediğiniz çeşitli sahnelerle dolu. Bunu çok güzel bir şekilde yapıyor bence. Aynı zamanda ben castingini de çok beğendim. Bütün oyuncular böyle cuk oturmuş derler ya, hepsi öyleydi bence. O yüzden benim bu yaz izleyip çok sevdiğim dizilerden biri oldu Euphoria. İzlemeyenlerinize öneririm. Zaten şu an birinci sezonu var. Ondan da bahsederim. Birinci sezon dışında iki tane özel bölümü geldi. Biri Rue'yu anlatıyor, biri Juice'u anlatıyor. İkisi de böyle terapi niteliğinde birer bölüm. Gerçekten onları da izlemesi keyifliydi. Çok sevmeyen var biliyorum ama ben seviyorum ve bunu önermek istedim. Evet, diğer dizimize gelecek olursak, diğer dizimiz bir Exxen dizisi. Durun gitmeyin. Güzel bir dizi. Dizi Gibi. Senaryosunu Feyyaz Yiğit'le Aziz Kedi'nin yazdığı bir dizi. Ve dizinin her bölümü normal bildiğimiz akıştan ziyade ayrı ayrı izlenebilecek farklı konuları işleyen bir dizi. Tabii ki kara mizah çok yoğun dizinin içinde ve gerçekten ben uzun süredir yani Türkiye'deki yapımlar arasında en beğendiğim şeylerden biri. Ben zaten Feyyaz Yiğit'i severim, mizahını severim. Ama bu dizi benim Feyyaz Yiğit'le ilgili izlediğim şeylerin hepsinin arasında gerçekten en üst noktada duruyor. Espriler çok akıllıca, bence senaryo çok güzeldi. Birçok bölümü hala dönüp dönüp izliyorum. Gerçekten tam bir hem keyif aldığınız hem de bir yandan akıllıca bulduğunuz, ikisinin verdiği o karışık hazla izlediğiniz bir dizi oluyor. Aslında karakterler aynı, yani belli başlı hep aynı karakterlerle dizi izliyoruz. Ama dediğim gibi bölümler ve konular sürekli değişiyor. İşte mesela bir Vatka bölümü var. İşte bir atın bulunuşu ve eski çağlarda atın bulunuşuyla ilgili bir bölüm var. Erasmus'ta gelen yamyam diye bir bölüm var. Bunların hepsinin işlediği konu farklı ve herhangi bir devam şeyi yok dizinin içerisinde. Bence dizi gerçekten Türk yapımlar arasında özel bir yere oturuyor. Böyle çok hani onun gibi olan herhangi bir dizi aklıma gelmiyor. Özgün bir dizi olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Yani biraz işte komedi izlemek istiyorsanız ve farklı bir seyir sunsun istiyorsanız bence mutlaka Gibi'ye bakın. Evet, diğer dizim çok meşhur bir dizi. <laughs> Böyle bunu önerirken kendimi şey gibi hissediyorum. Böyle aa çok iyi bir dizi buldum baksana deyip Game of Thrones'u söylemiş gibi falan hissediyorum.
Ama bu diziyi şöyle önereceğim. Eğer izlemek isteyip erteliyorsanız ertelemeyin gibi bir konuyla öneriyorum. House of Cards. House of Cards Netflix'in dizisi. David Fincher'ın yaratıcılarından olduğu bir dizi. Ve gerçekten böyle her yerde övülüyordu, duyuyordum ama biraz böyle politik eksenli düz giden ve aynı zamanda işte başrolünde Kevin Spacey var. Böyle bir diziye karşı uzak duruyordum ben. Ama bu sene işte bu tam kapanma esnasında ilkbaharda Kubilay'la oturup izlemeye başladık ve gerçekten bağımlısı oldum. Dizi öncelikle size çok iyi oyunculuk vaat ediyor. Bence çok iyi bir senaryo vaat ediyor ve tüm kurduğu o çatışmayı, her şeyi o kadar farklı bir yönden kuruyor ki bunu gerçekten dizinin içerisinde de bir siyaset kurulmuş. Bunu izliyor halde buluyorsunuz kendinizi. Amerika'nın işleyişiyle ilgili bence çok güzel noktalara parmak basıyor. Bu tabii ki de aynı zamanda biraz böyle dünyanın, bununla birlikte tabii diziyi izlerken bir yandan dünyaya Amerika'dan bakmış oluyorsunuz ve bunu görmek de güzel oluyor. Aynı zamanda da böyle resmen bir aksiyon izlermiş gibi böyle ne olacak ne olacak diye devam ederek izliyorsunuz. Güç savaşını, yani aslında Game of Thrones'un anlattığı bir şeyi ejderhalar olmadan anlatan bir dizi ve gerçekten bunu çok güzel bir şekilde yapıyor. Bu arada dizinin başrol oyuncularından Robin Wright'ın da dizinin içerisinde yönettiği bölümler var. Onlara da dikkat ederek izlemenizi öneririm. Bence yönetmenlik adına da güzel bir seri sunuyor. Gelelim dördüncü diziye. Bu diziyle ilgili kanalda herhangi bir şey bahsetmemiş olmak gerçekten beni çok üzdü. Biz neredeyse bir saat boyunca bu dizinin güzellemesini yaptığımız bir podcast yapmıştık Kubilay'la ama kanalda herhangi bir videosu yok. O yüzden mutlaka bu videonun içinde yer almasını istedim. Bu da Netflix yapımı bir dizi. BoJack Horseman. BoJack Horseman benim hayatta izlediğim diziler arasında kesinlikle ilk üçe girebilecek dizilerden biri. Beni çok çok etkilemiş bir dizi ve böyle başladığımda işte başrolü at olan ve etrafta bir sürü hayvanları izlediğimiz komedi klasmanında izlemeye başladığımız bir şeyken ya devam ettikçe böyle o kadar çok duygusal tarafımı vurup böyle o kadar çok ağladığım bölümü var ki gerçekten insanlara böyle ilk önerdiğimde bana falan şey diyorlar, Tuğçe bu dizide mi ağladın, emin misin, doğru şeyi mi izliyoruz falan diyorlar. Öncelikle şunu söyleyeyim, birinci sezonda bırakmayın. Diziye biraz devam edin. Kesinlikle verdiğiniz zamana değecek bir dizi. Gerçekten ne desem bilmiyorum. Beni BoJack Horseman karakteri, Mr. Peanut Butter karakteri, Diane karakteri, Todd karakteri, böyle her birinin bende böyle ayrı bir yeri var ve her birinde kendimden bir şeyler buluyorum. Ve aynı zamanda baş karakterine bu kadar sinir olup, bu kadar sinirlenip bir yandan da izlemeye devam ettirecek kadar da güzel bir şey sunan bir dizi.
Dizinin ileriki sezonlarında mesela hiç diyalog olmayan bir bölüm var. Suyun altında geçiyor ve o kadar güzel bir bölüm ki. Ya da sadece bir monologdan oluşan bir bölüm var. O kelimeyi çok sevmiyorum <laughs> ama deneysel diyebileceksek gerçekten diyebileceğimiz bölümler var. Yani ne desem bilmiyorum. Zaten bir saatlik falan bir bölüm yaptık bu diziyle ilgili. Diziyi izledikten sonra bölümün linkini de aşağıya bırakayım Spotify'da. Podcast'imizde dinleyebilirsiniz. Gerçekten eğer izlemediyseniz mutlaka önereceğim ve mutlaka izlemenizi istediğim dizilerden biri. Evet, bugünlük önereceğim diziler bunlar olsun. Bundan sonra daha sık dizi öneri videosu çekmek istiyorum. Çünkü böyle izleyip çok sevdiğim dizilerden böyle bahsetmemişim ve daha sık izledikçe bir öneri videosu çekme planım var. Zaten hava kararmaya başladı açıkçası. Işığım gidiyor. O yüzden de daha fazla devam etmeyeyim bu videoya. Bugünlük böyle 4 dizi önermiş olayım. Ama dediğim gibi daha sık bir şekilde dizi içeriği videosu üretmek istiyorum. Siz de izleyip bana önermek istediğiniz diziler varsa lütfen aşağıya yazın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu arada videolarımı izleyip abone olmayan gerçekten büyük bir kesim varmış. O yüzden bunu hiç söylememiştim ama galiba bunu hatırlatmakta fayda var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok sevindirir ve motive edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Herkese iyi okumalar.